Kemal geldi.
Merhaba. Oda numarası?
2046.
Necla?
Merhaba, hoş geldiniz.
Neden buradasın?
Takip etmem gereken işler var, onun için geldim.
Önce şantiyeye gittik, sonra ofise. Hiç uğramadığını söylediler. İşleri nereden takip ettiğini merak ettim doğrusu.
Birazdan gidecektim.
Yalan söyleme.
Söylemiyorum.
Nereye kadar kaçacağını düşünüyorsun?
Bir yere kaçtığım yok Kemal Bey. İşimin başındayım.
Habersiz çıktın gittin Necla. Bizim konuşup halletmemiz gereken büyük bir sorunumuz varken sen kaçtın.
Siz buna ikna etmişsiniz kendinizi. Ne diyebilirim ki ben artık?
Suzan son gelişmelerden çok rahatsız. Yazılıp çizilenler ailemize hiç yakışmıyor.
Hiçbirinin doğru olmadığını siz de biliyorsunuz.
Hayır, bilmiyorum. Sen söylenenleri haklı çıkaracak şekilde davranıyorsun çünkü. Suzan'ın şüphelerini doğrulayacak şekilde hareket ediyorsun. Cem'in anısına saygısızlık etmene izin veremem.
Siz ne demek istiyorsunuz?
Ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsun sen. Detaylara girip de durumu daha da tatsız hale getirmek istemiyorum.
Ama siz beni...
Biz sana bir şans verdik Necla. Geldiğimiz nokta bizim için çok üzücü. Bundan sonra yasaların sana tanıdığı hakla yetineceksin. Artık seninle çalışmak istemiyorum. Bizimle işin bitti.
Ne, beni izlemeye mi başladın?
Hayırlı uğurlu olsun oğlum.
Evet, eminim.
Boş kalmadın hiç değilse.
İyi gidiyor.
Tabii canım, iş iştir.
Bunu dinlemek zorunda mıyım?
Stokları ben tutacağım. Mal girişi, sevkiyatı falan hep benim üzerimde. Koca deponun sorumluluğu bende.
Ne demek istiyorsun?
Allah işini rast getirsin çocuğum.
Bill asla bunu yapmaz.
Parası öyle aman aman bir şey değil ama ileride arttırır herhalde.
İyi olduğumu biliyorsun Deni. Bu yüzden beni piste görmek istemiyorsun.
Şimdiden onun pazarlığını yapacak halim yok.
Şansın olmayacağını biliyorsun.
Vallahi ben bir iş bulduğuma şükrediyorum.
Her neyse, kaza ve yangından iyidir. Ne dedin sen? Belki herkes için en iyisi budur. Bu ne anlama geliyor?
Dur kızım, ben açarım, ben açarım.
İki Johnston'ın da aynı pistte ölmesi korkunç bir şey olurdu, değil mi?
Allah Allah, kim bu saatte?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Necla Hanım'ın özel eşyalarını getirdik.
Kim geldi Ali Rıza?
Merhaba.
Buyurun.
Kemal Bey Necla Hanım'ın şirketteki özel eşyalarını eve gönderin dedi de.
Bundan Necla Hanım'ın haberi var mı?
Kemal Bey'le görüşmüşler Kuşadası'nda. Vardır herhalde.
Kemal Bey de orada mı?
Evet.
Ha.
Peki. Alalım biz. Şevket, al kolileri oğlum. Teşekkür ederiz.
Necla Hanım evdeyse vedalaşmak isterim.
Yok o. Kuşadası'nda.
Döndü diye biliyorum ben. Uçak biletini Kemal Bey'in talimatıyla ben aldım da. Otelden ayrıldı da söylendi bana.
Gecikti demek, hay Allah. Gelir birazdan.
Neyse, selamlarımı iletin lütfen. İyi akşamlar.
Size de.
Ne demek bu şimdi? İşine son mu vermişler kızın? Suzan Hanım yaptı yapacağını. Ne ayıp, böyle mi yollanır eşyaları? Gelininiz o sizin.
Bırak şimdi eşyaları. Necla nerede?
Ne bileyim. Ta oralara gidip ne dediler kıza, ne yaptılar? Onu mu arıyorsun? Hah. Sorsaydık kıza kaç uçağıyla dönmüş diye.
Telefonu kapalı. Mesaja düşüyor.
Uçakta mı acaba? Hey Allah'ım, görüyor musun başımıza geleni?
Necla?
Peki. Teşekkür ederim.
Ne diyorlar?
Otelden saat 4.30'da ayrılmış.
Şimdiye kadar çoktan gelmiş olması lazımdı.
Belki de uçak rötar yapmıştır.
Ne yapsak, kime sorsak şaşırdım kaldım. Başına kötü bir şey gelmesin de.
Kemal Beylere sorsak mı?
Sor bakalım. Bu eşyaların da hesabını sor. Bir dedikodu haberi yüzünden yaptıkları Allah'tan reva mı sor.
Cep numarası yok bende.
Dur sen. Kemal Bey'le ben konuşayım. Bende var numarası.
Konuş söyle. Bu yaptığınız ayıp değil mi sizin de? Dakika başı hakaret, hakaret. Ay ne oluyoruz canım? Çocuğum kim bilir nerede şimdi, ne halde?
Kemal cebin. Necla evden arıyor. Eşyasını götürdüler demek. Utanmadan laf edecek. Açıyorum.
Bırak açma şimdi. Bitti işte.
Niye açmayacakmışım canım, ondan mı korkacağız? Alo.
Suzan Hanım iyi akşamlar. Ben Ali Rıza.
Evet.
Necla'nın İstanbul'a döndüğünü öğrendik az önce.
Yolladık, evet.
Kendisine ulaşamıyoruz da merak ettik.
Niye bizi arıyorsunuz anlayamadım. Kızınızı Ali Sarper'e sorsanıza.